Sayın Kadir İpek. Kadir Beyciğim, size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Sizin için dediler ki İstanbul'da yaşıyordu, sebepsizce Samsun'a yerleşti.
Evet, yani sebepsizce değil aslında. Böyle çok detayına girmeden şöyle söyleyeyim. Yani birkaç ailevi problemden dolayı birdenbire aklıma esti. Samsun'daki arkadaşıma bile haber vermeden Samsun'a taşındım.
Arkadaşınız ne dedi bu duruma?
Oraya gittikten sonra haber verdim.
<laughs> Ben buradayım.
Ne uğradığını şaşırdı zaten. Fotoğraf atınca falan anca inandı. Öyle plansız, parasız birdenbire gittim.
Ne güzel.
Sonra düzenimi kurdum bir şekilde.
Ne kadar zaman oldu?
Tam bir sene oldu. Geçen sene Mart ayındaydı, evet.
Tam bir sene oldu. Keyfiniz yerinde.
Yerinde, tekim, mutluyum.
Ne güzel, ne güzel efendim. Biz gelirsek bizi de ağırlarsınız.
Tabii ki.
Ne güzel. Hiç onu söyleyen çıkmadı. Fark ettiniz değil mi? Sizin gibi böyle samimi insanlara ihtiyacımız var. Bir de bunun üzerine 9000 yapın. Oo, keyiften dört köşe oluruz. Gördünüz mü Eylem Hanım nasıl yarıştı?
Evet, yani iyi yarıştı zaten.
Başarılıydı. Değil mi?
Birkaç harfi gereksiz yere almış oldu aslında ama bilebilirdi yani, harfsiz de bilebilirdi, evet.
O da işte kendisi de söyledi. Ya kendime güvenmiyorum dedi Eylem Hanım. Biraz daha böyle cevval olabilseydi daha rahat olurdu. Galiba ilk sıranın verdiği tedirginlik o. Şimdi biz daha rahatız. Hadi Eylem Hanım'ın hevesini kursağında bırakalım. Olur mu?
Olur.
Buyurun ilk soruya. İranlı, İran ülkesinden olan.
Pars.
Fars'tı o, <clears throat> değil.
Pars değil.
Yok, Fars zaten o ama değil. Bir harf mi istemiştiniz?
İstemiştim ya, ben sesim çıkmamıştı benim.
İstemiştik. Hah, C harfi. Belli ki sesli harfle başlıyor. Nokta nokta.
Acar değil.
Acar kuzeyde. Hani böyle kelime oradan, kökü oradan gelir. Böyle hani çok profesyonel değil.
Acem.
Acem acemi. İlk elin günahı olmaz. İkinci soruya geçelim, daha rahat edelim. Bazı kanatlıların kafasının üstünde yer alan deri uzantısı. Özellikle de kümes hayvanlarının Kadir Bey.
Hmm.
Kuşların,
Horozlarda falan da.
hindilerde, horozlarda olur. Kafasının üstündeki deri uzantısı.
Şu hatta kokteyle de ismini veriyor, onu biliyorum ama ismini tam hatırlamıyorum.
Kokteyle mi?
Yok pardon, o kuyruğuydu kokteyle ismini veren de.
Bu kırmızı bir...
İbik miydi?
Neydi onun ismi?
İbik.
İbik onun ismi, gayet güzel. Gayet güzel. Beş harflidir, tek kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur, buyursunlar. Diyor ki herhangi bir şeyin deliğini veya ağzını kapamaya yarayan nesnelerin genel adı.
Kapak değildir muhtemelen ama tıpaç.
Tıpaç ya da tıkaç oldu bitti Kadir Bey.
Tıkaç. Tıkaç.
Alıştınız hadiseye. Çok güzel. Beş harfli cevapları bitiriyoruz efendim. Hem hızlıyız hem ivmeleniyoruz. Ne hoş. Buyurun. Güzel, hoş, albenili. Bu anlamlarda bir sıfat.
Cazip geliyor aklıma.
Çekici.
Kökeni?
Farsça yanılmıyorsam. Yok, Arapça değildi, Farsçaydı.
Bir harf alayım ben.
Aldık bir harf. Z.
Zarif.
Zarif. 400 puan değerinde. Bir unvanı soruyoruz efendim size. 6 harfli cevaplarınızın ilkini oluşturuyor bu. Şöyle bir sorusu var işte. Takım oyunlarında takımı temsil eden kimseye kaptan denir.
Kaptan.
Son 6 harfli cevabınızın son kısmında bir ek var. O da yoksunluk eki efendim. Buyurun. Üzerine düzgün kıyafetler alamayacak kadar fakir anlamında bir tabirdir çulsuz.
Çulsuz.
Rahatladınız mı hocam?
Evet.
Değil mi, değil mi? İyi gidiyor. Bakın geldik 7 harflere. Yani bu soruya cevap verdiğinizde yarışmanın tam ortasında olacaksınız. Maşallah süreyi çok güzel kullandınız. 2 dakika 45 saniye var elimizde. Bundan sonra herhangi bir soruda takılırsak harf yerine önce bir nefes alalım. Buyurun geliyor. İki kelimeden oluşuyor. Ve diyor ki, bir mekanın her yanını kapsayan temizliği niteleyen bir söz dizisidir.
İki kelime.
İki kelime. Nokta nokta temizlik. Nokta nokta temizledim.
İç dış.
İç dış olabilir.
İçli dışlı.
Daha böyle evlerde filan hani.
Didik didik de değil.
Titiz ev hanımları öyle der. Evi şöyle bir nokta nokta temizlemek lazım.
Böyle ikileme gibi bir şey mi? Didik didik gibi değil değil mi?
Hayır. Hayır. İki kelimeden oluşuyor ama iki kelime değil. Her yanını.
Ben bir harf alayım.
Buyurun. Kalıplaşmış bir tabir aslında. Nokta nokta temizlik yaptık.
Köşe.
Hı.
Ne köşe?
Yani köşeleri de bırakmadım, oraları da sildim. En nedir?
Dip köşe. Dip köşe.
Kadir Bey işte budur. 3400 oldu kasa. 1 dakika 51 saniye var elimizde. Bu da batı kökenli bir sözcük. Şöyle sorulmuş. Büyük eserlerin ayrı ayrı bölümler halinde yayınlanan parçalarından her biridir.
Batı kökenli tek kelime.
Hı hı.
Ben yine bir harf alayım.
Alalım mı? Peki alalım. Eskiden böyle gazeteler kuponla ansiklopedi verirdi. Onları böyle nokta nokta FF alırdık. Sonra götürdük, ciltlettirirdik. Sonra onun yerine sıvama kapaklar geldi.
Bir harf daha alabilir miyim ben?
Fonikül gibi bir şey miydi? Fasikül.
Oldu bitti. 500 puan daha kaptı kasaya. Tamam, çok güzel. 8600 alt limitimiz. Demek ki 7 tane harf alabilecek durumdayız. Yani bu gidişat 9300'e doğru.
Soru başına
Benim elimde 6 tane soru kaldı size soracağım. Siz 7 tane harf alabilirsiniz Kadir Bey. Daha iyisini yapabiliriz yani. Buyurun geliyor ilk 8 harfli cevap. Daha doğrusu sorusu. Körükle veya başka bir araçla rüzgar yapmak, hava akımı oluşturmak.
üflemek sığmıyor.
Yok, üflemek ağızlı olur. Bu diyor ki körükle veya başka bir araçla. El yordamıyla.
Tütsümek değil.
El yordamıyla da olabilir.
Yerlemek.
Yerlemek gayet güzel. 8 harfli cevaplar bitiyor efendim. 54 saniye var, aman süreye dikkat. Biraz takıldık ya, uçmuş gitmiş. Bedenini sergilemeyi ruh hastalığı seviyesine getirmiş olan kişiye
Bir harf alsam çözerim. Bir harf alayım ben.
aldık efendim. Sonundaki ek o işi yapan kişi anlamındaki ek.
C, C.
Kendini ne ediyor?
Bir harf daha alabilir miyim? Süre gidiyor çünkü.
Buyurun.
Durdurup düşüneyim.
Durdurup düşünün. Bedenini sergilemeyi ruh hastalığı seviyesine getirmiş olan kişi. Eki buldunuz zaten.
C.
Diyor ki kendini nokta nokta etmeyi ruh hastalığı seviyesine getirmiş.
Teşhirci.
Teşhirci 600 puan değerinde. 5300 oldu kasa. Elimde 4 tane soru kaldı. 9 harfliler biraz ürkütüyor. Fakat 10 harflilerde toplamında 2000 puan kazanacağınızı düşünüyorum. Buna dikkat. Batı kökenlidir efendim kelime. Soruyu okuduktan sonra bir küçücük yardımım daha olacak size. Belki ihtiyacınız olmaz diye şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Kişinin kendisinin yaptığı kendi resmi. Batı kökenli.
Oto ile başlar muhtemelen.
Ha gayret, çok güzel. Resim. Resim hocam. Resim.
Oto imaj değil.
Van Gogh hani kulağı kestikten sonra oturmuş çizmiş ya.
Hı hı.
Oto şeyini çizmiş. Neyini? Yine batı kökenli, yine Fransızcadan girmiş.
Şablon geliyor aklıma, değil.
Resim, resim. Özellikle de kafa, yani büst kısmını ele alan resim.
Otoprofil değil.
Profil değil. Profil değil de çok yaklaştık.
Profil değil.
Neydi o resimler yani? Kişinin resmi, ünlü birisinin resmi.
Mona Lisa falan tablo değil. Hı, çıkmayacak.
Şu kişinin, üzülürüm. Siz de üzülürsünüz çünkü çok iyi bildiğiniz bir şey.
Çok
Birinin resmi, onun yağlı boya portresi.
profile yakınmış aslında.
Heh. Bir daha deneriz. Değil mi?
Yani.
Bu sefer bizim için gelmenize de gerek yok. Samsun'dan İstanbul'a gezmeye falan geldiğinizde arayın bizi. Deyin ki ben harf alacağım.
Tamamdır.
Yoksa Twitter'dan rahatsız ederim. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Son iki soru var. Son 3 soru var. Onları da cevaplayalım efendim. 8600'e ulaşamayacağız ama 7000'i aşabiliriz hala. Geminin pervanesini ters yönde çevirme.
Harf alayım ben.
İtalyancadan girmiş dilimize. T harfiyle başlıyor.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Zaten gitti. Hmm. Yine İtalyanca demiştiniz değil mi?
Hı hı. Birçok denizcilik terimi gibi bu da İtalyanca kökenli bir kelimeymiş.
İkinci kelime de mi?
Hayır, tek kelime.
Tek kelimeydi değil mi?
Tek kelime. Tek kelime. Geminin pervanesini ters yöne çevirme. Genelleşmiş, sokak jargonunda da kullanılır hale gelmiş bir kelimedir. Eskiler daha çok kullanır. Hani geriye dönme, geri basma, söylediğinden farklı davranma, ben şöyle yapacağım deyip vazgeçme. Bu anlamlarda da kullanılır. Demet Hanım bilir o. Çünkü tekne kullanmayı öğreniyor.
Yok, çıkmayacak abi.
Biliyorsunuz değil mi Demet Hanım? Sanki bir ülkenin ismi gibi.
Taratorio falan <laughs> ya.
Hayır.
Değil.
Tornistan. <laughs> Turn. Canınız sağ olsun Kadir Bey.
Hedefim 4000'di zaten, hatırlarsınız.
Şu ot. Hadi canım. Öyle mi?
Twitter'da öyle yazmıştım ya.
Aa. 4000'in üstüne çıkarız ya. 5700 falan yaparız bunu. Yapalım mı?
Yapalım.
Hadi son iki soruda harf almayın. Buyurun. Tenin nemini, pürüzsüzlüğünü korumak, sağlıklı ve hoş bir görünüme kavuşturmak için yapılan uygulamaların genel adıdır. İki kelimedir.
Bir şey bakım.
Ten bakımı. Ten demeyelim de ne diyelim?
Cilt bakımı.
Oldu bitti. 1000 puan kazandırdım. Bu da son soru, son cevap. Yine iki kelimeden oluşuyor cevap ve şöyle soruluyor efendim. Açık Hava Kıraathanesi.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf, iki kelime olduğunu unutmayalım. İşte bir B oldukça kritik yerden.
Açık Hava Kıraathanesi.
Hı hı. Yani böyle dört duvar içerisinde olmayan, aynen kıraathane gibi kahve içilen, çay içilen, ne güzel, böyle insanın hava alabildiği çay bahçesi.
Çay içilen. Başı çay gibi muhtemelen ama. Çay bahçesi.
Kadir Bey olmadı ya. Olmadı. Daha güzeli olurdu. Deneyelim bir daha, olur mu?
Tabii.
Çünkü sizinle arzu ettiğimiz kadar sohbet de edemedik. Bu bizim tanışıklığımızın, ahbaplığımızın başlangıcı olsun.
Zaten şimdi kazansaydım ilk 3-4 gün uzayacaktı buradaki şeyim. En azından yarın dönebilirim İstanbul'a şimdi.
<laughs> Çok güzel. Tamam bak, bu olumlu bakış açısı zaten bize lazım olan efendim. Bir de kocaman alkış istiyor.